Devirdiniz şeyi. <laughs> Bunu tabii görmediniz. <laughs> Görmediniz bunu. Aa, gel. O zaman biraz şey yapalım be. Heh. Heh. Maşallah. Bu, bu çöp bu. Bu çöp tamam. Heh. Bu çöp burada. Burada bir şey yok. Gel. Hadi oynayalım o zaman biraz gel. Hadi gel. Hanimiş? Hanimiş? Yok kalmadı be ya. Kalmadı be. Aman inde. Aman inde. Aman inde. <laughs> Aman inde ya. Aman inde. Ne yapıyorsunuz be ya? He? Hanimiş? Ne? Hanimiş? Gel. <laughs> He? Ne yapıyorsunuz? Ha? Gel seveyim. Oo, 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 oo. Oo, oy, oy, oy. Gel. Gel seveyim seni gel. Oy, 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 oy. Hanimiş? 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 Hı. Hı. Gel, gel seveyim seni gel. Gel seveyim. Oy, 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 oy. Gel hepinizi seveyim gel. Hoppa. <laughs> Aa, çok sevindi ya. <laughs> Ee, sizi bekliyordum ben de ya. Vallahi sizi bekliyordum ha. <laughs> Oh be. Şu mutluluk var ya. <laughs> Şu rahatlık. <laughs> Çok sevinçliyim. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Artık buraya her zaman. Değil mi? Artık beni iyice tanıdınız. He? Artık her gün <laughs> bir aç bitir, iki aç bitir alıp gelmek <laughs> buraya lazım. <laughs> Öyle. Tamam mı? Gitti koyunlar. He? Hey hadi. Ben de gideceğim birazdan. Tamam. İyi madem. Tamam mı? İyi, bisikletimi de alayım. Yavaştan ben. Yavaştan gideyim. Heh. İyi o zaman görüşürüz gene. Tamam mı? Görüşürüz madem, ben biraz daha buradayım. Şarkı söyleyeceğim. Şarkı söyleyeceğim. Bak şimdi ya. Şuraya dayayım bari şu ağaca. Yalnız var ya. <laughs> Onlar beni görmemişti. Köpekler beni görmemişti. Ben onları gördüm, seslendim. Hemen koşup koşmaya başladılar. Ee, güzel oldu. Ama nasıllar? <laughs> Var ya, kocamanlar ya. <laughs> Allah. Kocaman. Beş tane. Yani aralarından şöyle bir iki üç tanesi çok büyüktü. Ama işte, işte hiçbir şey yapmıyorlar bak. Aa, çobanköpekleri. İyi, sevindim ya. Sevindim. Allah Allah. Tamam, çok sevindim ya. Hayvanlar beni iyice tanıdı, tamamdır.